Festakim kema ümirte. Peygamberin saçlarını ağartan şu ayet bizim dikkatimizi bile çekmiyor. Dürüst olmak, dosdoğru olmak. Dürüst olunmayınca güven kalkar, güven bunalımı başlar. Bugün Türkiye'de en büyük bunalım vallahi güven bunalımıdır. Kimse kimseye güvenmiyor. Kimse kimseye güvenmiyor. Güven kalkmış, itimat kalkmış, itibar kalkmış, ihtiram kalkmış. Kimse kimseye güvenemediği için şirket kuramıyorsunuz. Ortağına güvenemiyorsun, karı kocasına güvenemiyor, amir memuruna güvenemiyor, patron işçiye güvenemiyor, baba evlada güvenemiyor, öğretmen öğrenciye güvenemiyor. Orada hayat olur mu? Orada enflasyon düşer mi? Orada azap kalkar mı? Günah kalkar mı? Fesat kalkar mı? Festakim kema ümirte. Nasıl Allah belirtmişse Allah'ın emrettiği çizgide, doğrultuda doğru olacaksın. Doğruluğun ölçüsü Kur'an olacak. Çünkü hayatının imtihanını Kur'an'a göre vereceksin. Atölyenin imtihanını, kazancının imtihanını, kızının, karının imtihanını vallahi Kur'an-ı Kerim'e göre vereceksin. Halde hiçbir kitap bizi bağlamaz, hiçbir şahıs bizi bağlamaz, hiçbir tarikat şeyhi ümmeti bağlamaz. Ümmeti bağlayan iki kaynak var. Allah'ın kitabı Kur'an, Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa. Öyle mi değil mi? Yanlış hesap Bağdat'tan döner demişler ama yanlışlık yapıp da ölürsen yanlış hesap ahiretten dönmez, geriye dönüş yoktur. Mümkün değildir. Ezan okundu mu? Uzatmayalım. Allahu Teala bu vesileyle her şeye rağmen ben devam böyle söylüyorum. İçimizde, aramızda, yanımızda, yakınımızda Allah'ın rahmetini çekecek adam kalmadıysa, hepimiz azaplı insan olsak bile evlerimizde sabiler var, salıncaklarda sabiler var. Çocuk karyolasında yatan sabiler, çocuklar, masumlar var. Allah onlar hürmetine ülkemize, bölgemize, dünyamıza barış nasip eylesin. Bütün dünya çatışmaya doğru gidiyor. Bütün dünya çatışmaya doğru gidiyor. Şu vahşete bakın ya, adam arabaya bilmem ne kadar bombayı koyuyor yolun kenarına, uzaktan kumandayla patlat, yoldan geçenler paramparça. Bu, bunlar insan mı, canavar mı, nedir? Bunlara katil bile demek mümkün değil. Bunlar ne korkunç mahluklar. Kainatın en şerefsiz, en namussuz adamları bunlar. Yoldan geçen adam parçalanır mı lan? Bu kadar zalim olunur mu? Bu kadar kafir olunur mu? Bu kadar katil olunur mu? Ya bunlar Türkiye'de oluyor. Bunları kim yetiştiriyor? Kim okutuyor? Kim diploma vermiş bunlara? Nereden geldi bu haydutlar? Bu kafirler, bu zalimler nereden geldi? Kana boyuyorlar sokakları, caddeleri. Aman ya Rabbi! İçimizde olmasa bile Evlerimizdeki sabiler hürmetine diyorum. Onların da eğer Allah katında rahmeti çekecek halleri kalmadıysa, toprağımızın altında şehitler var. Onlar hürmetine Rabbim imdad eylesin inşallah. Mehmet Akif merhum öyle diyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Kefensiz.